Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber altıncı sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi birinci dönem birinci sınav sorularıyla beraberiz. Biz örnek soruları bir araya getirdik sizler için. Şimdi Azra ile ben çözeceğiz. Birinci sorumuz diyor ki aşağıdaki kelimeleri kullanarak cümlelerdeki boşlukları tamamlayınız.
Peygamberlerin gösterdiği olağanüstü olaylara nokta nokta denir. Resul mucize denir.
Mucize denir. Evet, mucize diyelim. Yandan yazınca biraz güzel olmuyor ama evet. İki.
Bazı peygamberlere kitap verilirken bazı peygamberlere de sayfalar anlamına gelen suhuf
Evet, suhuf. Bunlar, bu konular en önemli yerler.
verilmiştir.
Muhakkak bilmemiz gerekenler değil mi? Evet, suhuf.
Kendisine kitap gönderilen peygamberlere Resul denir.
Evet, Peygamber Efendimiz de Resul değil mi?
Hı hı. Kur'an-ı Kerim, Kerim gönderilmiştir.
Evet. Dördüncü.
Sabrıyla övülen ve insanlara örnek gösterilen peygamber Hazreti Eyüp'tür.
Evet, Hazreti Eyüp Aleyhisselam. Diğer soruyu okuyalım Betül.
Kendisine kitap verilmeyip kendisine kendisinden önceki peygamberlerin dinini tebliğ eden peygamberlere Nebi denir.
Deniyor. Tamam. Bu da Nebi cevabı arkadaşlar. Siz de bizden önce cevaplayabilirsiniz. Evet, diğer bir sorumuza geldik. Burada da diyor ki aşağıda verilen bilgilerin karşısına cevaplarını yazınız. Peygamberlerin en Peygamberimizin en büyük mucizesi.
Kur'an-ı Kerim.
Evet, bizim peygamberimizin en büyük mucizesi Kur'an. Kur'an-ı Kerim. İki.
Nemrut'un emriyle ateşe atılan ama ateşin yakılmadığı, pe- yakmadığı peygamberdir.
Yakmadı.
Hazreti İbrahim.
Evet, Hazreti İbrahim. Diğerini okuyalım Azra.
Allah baş Allah'tan başka ilahları ortak koşarak
Ben onları yapışık yazmışım. Allah'a başka ilahları ortak koşarak tapan kişiye tapmaya ne deniyor?
şirk.
Şirk. Dördüncü.
Allah'ın varlığını ve birliğini ifade eden kavramdır. Ee, tevhid.
Evet, bu da tevhid. Diğeri
Ölüleri diriltme ve körleri iyileştirme mucizesini gösteren peygamberdir. İsa.
Hazreti İsa.
Hazreti İsa.
Evet, şimdi burada karşılaştıralım. Hazreti Musa'ya hangi kitap verilmiş? Siz bizden önce cevaplayabilirsiniz.
Tevrat.
Azra diyor Tevrat dört. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme Kur'an-ı Kerim.
Kur'an-ı Kerim.
Hazreti Nuh'a suhuf veriliyor herhalde. Hangisi?
elli sayfalık Suhuf yedi.
yedi. Hazreti İsa'ya
İncil iki.
iki. Hazreti Adem'e
on sayfa beş.
beş. Hazreti Şit'e kaç sayfa?
elli sayfa
elli sayfayı sen yanlış mı söyledin? elli sayfayı Hazreti Nuh'a dedin. Bakalım. Evet, yazı yazarken orada bir yanlışlık olmuş arkadaşlar. Hiç dikkat etmedik. Hazreti Nuh'a suhuf ya da kitap inmemişti. Burada Davut Aleyhisselam yazılacağı için yanlışlıkla bilgisayar hatası Nuh yazmış. Sonradan fark ettik biz de. Bunun cevabı üç. Evet. Adem Aleyhisselam'a on sayfa, Hazreti Şit'e yedi, Hazreti İbrahim'e
elli sayfa on
Hazreti İbrahim'e hangi kitap geldi? Orada da mı yanlış?
İbrahim'e on sayfa
on sayfa sekiz. Hazreti İdris'e de
otuz sayfa.
otuz sayfa altı. Evet. Burada buralar da önemliydi. Muhakkak bilmemiz gereken. Şimdi buraya geldik. Test kısmına geldik. İşimiz daha kolaylaştı. Aşağıdaki soruları okuyarak doğru olan seçeneği işaretleyelim. Evet. Oku Betül. bir.
Özellikleri verilen ilahi kitap aşağıdakilerden hangisidir? Ahdi Atik olarak isimlendirilir. Dili İb- İbranicedir. Beş bölümden oluşur.
Evet, doğru cevabımız da bu hangi kitaptır? B şıkkı Tevrat, değil mi? Hazreti İsa'ya, Hazreti Davut'a, Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bu burada anlatılanlar da Tevrat'ı anlatıyor. Evet, iki de aşağıdaki ayetlerin hangisinde Kur'an indiriliş amaçlarından biri açıklanmaktadır. Amacı olacak yani. A şıkkı
Kur'an'ı ağır ağır tane tane oku.
bu Kur'an okunması ile ilgili. Burada amaç Amaç arayacağız. Burada amaç dediyse amaç. B şıkkı
Şüphesiz biz onu Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik.
burada ne zaman indirildiği anlatılmış. E, yok olmaz. C şıkkı
Kur'an okuduğun zaman kovulmuş şeytandan Allah'a sığın.
okunacağı zaman öyle yapılmasını anlatmış. D şıkkında
Anlayasınız diye biz onu Arapça bir Arapça bir Kur'an olarak indirdik.
evet ne diyor? Anlayın. Amacından birisi gelen kitabın anlaşılması. Anlayın, uygulayın, değil mi? Evet. D şıkkı. Diğer bir sorumuz.
Ayetin altı çizili bölümün, bölümünde söz edilen iman esası hangisidir?
Evet. Onlar sana indirilene de senden önce indirilenlere de inanırlar. Ahirete de kesin olarak inanırlar. Ahirete imandan bahsediliyor değil mi burada? Meleklere, peygamberlere ve kitaplardan bahsetmemiş. C şıkkı. Diğeri,
Bu ayette peygambere Allah'ın davetçisi denilmesinin nedeni nedir? Ey halkımız! Allah'ın davetçisine uyun ve ona iman edin ki Allah günahlarınızı bağışlasın ve sizi acılı azaptan korusun.
evet, burada Allah'ın davetçisi olarak inkarcıları uyarmaktan bahsetmiş mi? Hayır. İnananları müjdelemekle ilgili yok. Cehennemi hatırlatma yok. Burada Allah'ın davetçisi, yani Allah'ın dinine çağıran kişi, değil mi? Allah'ın davet dinine tebliğ eden kişi B şıkkı olacak. Şimdi buraları da hızlı hızlı söyleyelim Azra. Aşağıdaki verilen peygamberlerin niteliklerini açıklayınız. Sıdık,
Sıdık doğruluk,
emanet,
güvenilirlik,
fetanet,
zeki, akıllı olmak,
ismet,
ismet, e, günahsız olmak,
evet, tebliğ de
Allah'tan gelen mesajları bizlere doğru bir şekilde söylemeleri.
Allah'ın dinine çağırması değil mi? Öyle diyelim. Hepsi de olur. Evet, şimdi Betül'den Kunut dualarını yazınız demiş. Kunut duası neydi? Tekrar edelim. Azra.
Allahümme inna nestinuke ve nestağfiruke ve nestehdik ve nü'minu bike ve netûbü ileyk ve netevekkelu aleyke ve nüsnü aleykel hayra küllehu neşkürüke ve la nekfürük ve nahle'u ve netrükü men yefcürük.
Evet. Eğer e, bu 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 dönem birinci dönem ilk konularda kunut duaları var. Eğer sizin de öğretmeniniz işlediyse sorabilir. Çalışmanızda fayda var. Diğer bir soru da Hazreti Adem'in cennetten çıkarılmasına neden olan olay nedir? Bu olaydan kendimize nasıl bir ders çıkarmalıyız? Yazınız demiş. Hazreti Adem'in cennetten çıkarılmasına neden olan olay ne Azra?
Şey, Allah'ın bu ağaçtan yemeyin dediği ağaçtan şeytan uyup o ağaçtan meyve yemeleri yüzünden cennetten atılmıştır.
Evet.
Buradan şeytana uymamamız gerektiğini, nefsimize hakim olmamız.
Evet. Bir kere uyuyuldu, cennetten çıktı. Biz uymazsak neler gelir başımıza? Evet. İyi ders çalışmalar diliyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, yüksek yüksek puanlar nasip etsin Allah. İyi dersler.